bin dokuz yüz altmış beş doğumlu İngiliz sanatçı Damien Hirst, çağdaş sanatın önde gelen isimlerindendir. Hirst, Doğa Tarihi serisiyle tanınmakta ve bu serisinde formaldehit içindeki hayvan bedenlerinden oluşmuş ölü hayvanlardan oluşan bir hayvanat bahçesi sunmaktadır. Eserlerinde ölüm, yaşam ve güzellik konularına odaklandığı en sevilen motiflerinden kelebek motifi dikkat çekmektedir. Bu motifi mandala ile birleştirerek merkezi kompozisyon ile izleyicisine sunmakta. Ölümü somutlaştıran Hirst, kelebeği evrensel tetikleyici olarak nitelemektedir. Ölümle ilgili bir takıntım var ama bence bu hastalıklı bir şeyden çok yaşamı kutlamak gibi.